Hiç düşündünüz mü her an soluduğunuz oksijenin kimin tarafından üretildiğini? Dünyadaki hassas ısı kontrolünün nasıl sağlandığını? Atmosferdeki gazların dengesinin hiç değişmeden nasıl sabit kaldığını? Yaşam için gerekli olan güneş enerjisini nasıl elde ettiğinizi? Peki ya hiç hata yapmadan bütün bunları sağlamak için çabalayanların bitkiler olduğunu biliyor muydunuz? İnsan hayatında çok önemli yeri olan bitkiler beş yüz binden fazla çeşidiyle Allah'ın insanın faydasına sunduğu sınırsız bir hazinedir. Soluduğumuz tertemiz havanın, hayatta kalmak için ihtiyacımız olan besinlerin, kullandığımız enerjinin kaynağı bitkilerdir. Çarpıcı güzellikteki manzaraların, etkileyici kokuların ve göz alıcı renklerin kaynağı da yine bitkilerdir. Bitkiler, ışığı besine çeviren fotosentez sistemlerine, hiç durmadan enerji ve oksijen üreten, doğayı temizleyen, ekolojik dengeyi sağlayan mekanizmalara, tat, koku, renk gibi estetik özelliklere sahiptirler. Bu özellikleriyle kendilerini yaratan Allah'ın sonsuz ilmini, sanatını, insanlara karşı olan şefkat ve merhametini gözler önüne seren özel canlılardır. Vicdan sahibi herkes Allah'ın kendilerine verdiği akıl ve anlayışla O'nun bizim gözlerimizin önüne serdiği mucizeleri görebilir. Bunun için varlıklara akıl ve hikmet gözüyle bakmak gerekir. Allah bir ayette bitkilerdeki yaratılış delillerini şöyle bildirir. O gökten su indirendir. Bununla her şeyin bitkisini bitirdik. Ondan bir yeşillik çıkardık. Ondan birbiri üstüne bindirilmiş taneler türetiyoruz. Ve hurma ağacının tomurcuğundan da yere sarkmış salkımlar, birbirine benzeyen ve benzemeyen üzümlerden, zeytinden ve nardan bahçeler kılıyoruz. Meyvesine ürün verdiğinde ve olgunluğa eriştiğinde bir bakıverin. Şüphesiz inanacak bir topluluk için bunda gerçekten ayetler vardır.
Güneşin dünyaya gönderdiği bir günlük enerji, tüm insanlığın bir gün boyunca ihtiyaç duyacağı enerjinin neredeyse on bin katıdır.
Gelişmiş ülkeler, güneşten gelen bu bedava enerjiyi depolayabilmek için yapılan araştırmalara çok yüksek miktarlarda para harcarlar. Araştırmalar şaşırtıcı bir gerçeği ortaya çıkarmış ve bitkilerin güneşten gelen enerjiyi depolayan mükemmel bir sisteme sahip oldukları anlaşılmıştır. Bitkilerin sahip olduğu bu sisteme fotosentez adı verilir. Bitkiler, fotosentez işlemini yapılarında bulunan güneş hücreleri sayesinde gerçekleştirirler. Bu hücreler, güneş enerjisini kimyasal enerjiye dönüştürerek bütün canlılığın temel besin kaynağı olan karbonhidratları üretirler. Karbonhidratlar tüm canlıların doğrudan veya dolaylı olarak enerji gereksinimini sağlayan temel besin kaynaklarıdır. Bu enerjiyi elde etmek için mutlaka bitkilerle beslenmek gerekmez. Hayvanlar da bitkilerle beslendikleri için aynı enerji hayvansal gıdalar yoluyla da insanlara ulaşabilmektedir. Örneğin koyunlar otla beslenir. Böylece koyunlar otların içindeki enerji yüklü molekülleri vücutlarına almış olurlar. Dolayısıyla bu moleküllerin içerdiği enerji de hayvanın dokularına aktarılmış olur. İnsan da güneşten bitkilere, oradan hayvanlara, ardından da kendisine ulaşan bu enerjiyi alır ve vücudunda kullanır. Görüldüğü gibi her ne yolla gelirse gelsin tüm canlılar, yaşamlarını sürdürmek için fotosentez yoluyla güneş ışığından elde edilen enerjiyi kullanırlar. Sadece besinler değil, günlük yaşantımızda kullandığımız maddelerin büyük bölümü de en başta fotosentez yoluyla elde edilen enerjiyi bize aktarırlar. Örneğin petrol, kömür, doğal gaz gibi yakıtlar, fotosentez yoluyla güneş enerjisinin depolandığı enerji kaynaklarıdır. Yakacak olarak kullandığımız odun için de aynı durum geçerlidir. Sadece bu maddeler açısından bakıldığında bile fotosentezin ne kadar hayati bir öneme sahip olduğu anlaşılır. Bilim adamları açısından fotosentezin keşfedilmesi ve bu işlemde yer alan mekanizmaların gün ışığına çıkarılması çok önemlidir.
Eğer bu süreç anlaşılabilirse, besin üretimini arttırmak, doğayı en verimli şekilde kullanmak, güneş enerjisinden maksimum düzeyde faydalanmak, yeni ilaçlar geliştirmek, güneş enerjisiyle çalışan çok daha hızlı ve küçük makineler tasarlamak mümkün olacaktır. Ancak hemen belirtmek gerekir ki, fotosentez hakkında bilinenler, onu taklit ederek güneş enerjisini depolayacak sistemlerin üretilebilmesi için henüz yeterli değildir. Buna rağmen, aklı ve şuuru olmayan bir yaprak için fotosentez çok kolay bir işlemdir. Akıl, eğitim ve ileri teknoloji sahibi insanlar bu sistemin taklidini dahi yapamazken, milyarlarca yıldır, yüz trilyonlarca yaprağın tek tek fotosentez işlemini gerçekleştirebiliyor olması hayranlık vericidir. Bu kimyasal işlem, bitkiler tarafından yaratıldıkları ilk günden beri aksamaya uğramadan gerçekleştirilmektedir. Yeşillik olan her yerde güneş enerjisi kullanılarak karbondioksit ve sudan şeker oluşturan bir fabrika çalışıyor demektir. Yediğiniz domates, salatanızdaki maydanoz, balkonunuzdaki sarmaşık, siz farkında olmadan sizin için sürekli üretim yapmaktadır. Bu, üstün ilim sahibi Allah'ın insanlara olan şefkatinin bir sonucudur. Allah bitkileri insanların ve tüm canlıların yararına hizmet edebilecekleri şekilde yaratmıştır. İnsanın bugünkü teknolojiyle bile kavrayamadığı bu kusursuz sistemi, yapraklar milyonlarca yıldır işletmektedirler. Allah Kur'an'ın bir ayetinde insanların bir tek ağacı bile yoktan var etmesinin imkansız olduğunu şöyle bildirir. Onlar mı, yoksa gökleri ve yeri yaratan ve size gökten su indiren mi? Ki onunla, o suyla gönül alıcı bahçeler bitirdik. Sizin içinse bir ağacını bitirmek bile mümkün değildir. Allah tüm evreni üstün bir ilim ve sanatla yaratmıştır. Yeryüzündeki canlılığı meydana getiren bütün sistemlerde bu eşsiz yaratılışın bir sonucu olarak birbirleriyle büyük bir uyum içindedir. Uzaydaki yıldızlardan tek bir atomun çevresinde dönen elektronlara kadar her sistem, her yapı bir diğerine bağlı veya bir diğerinin tamamlayıcısıdır.
Bu üstün tasarımda fotosentezin çok önemli bir yeri vardır. Şuursuz bitki hücreleri toprağı, suyu, havayı ve güneşi kullanarak toprağın içinden belirli oranlarda mineralleri ve suyu alarak insan için besin üretirler. Güneş ışığından aldıkları enerjiyle bu malzemeleri parçalar, sonra parçaladıkları malzemeleri besinleri oluşturacak şekilde bir araya getirirler. Burada kısaca özetlenen bu işlemin her aşamasında ayrı bir akıl, şuur ve planlama görülür. Bitkilerdeki bu hayranlık uyandıran sistem, ortaya koyduğu sonuçlarıyla çok açıktır ki canlıların faydası için özel olarak tasarlanmış bir yaşam kaynağıdır. Görüldüğü gibi yeryüzündeki yeşil bitkilerle güneş enerjisi arasında mükemmel bir uyum vardır. Bu uyum tüm canlılığın, dolayısıyla da insanlığın varlığını sürdürebilmesi için zorunlu olan temel besin kaynağını meydana getirmektedir. Bir başka ifadeyle insanların ve tüm canlıların rızkı göklerden yeryüzüne uzanan zincirleme bir sistemin sonucu olarak yaratılmaktadır. Bu konuya bir Kur'an ayetinde şöyle dikkat çekilmektedir. De ki, sizi göklerden ve yerden rızıklandıran kim? De ki, Allah. Gerçekten ya biz ya da siz herhalde bir hidayet üzerindeyiz veya apaçık bir sapıklıkta. Çok gelişmiş mikroskoplarla bir yaprağı yakından inceleyecek olursak, Allah'ın yaratma sanatı bütün ihtişamıyla bir kez daha karşımıza çıkmış olur. Tek bir yaprağın içinde görev alan yapıları, günlük hayatta kullandığımız aletlere benzetebiliriz. Yaprağın detaylarını büyüterek incelediğimizde, her an faaliyette olan tüpler, özel işlemler için inşa edilmiş odalar ve hiç durmadan koşuşturan işçilerle dolu otomatik bir besin fabrikasıyla karşılaşırız. Her tarafı bir ağ gibi kaplanmış olan boru hattı, ham maddenin üretim birimlerine ulaştırılmasını ve üretim birimlerinde elde edilen ürünün bitkinin dokularına dağıtılmasını sağlar. Bu boru hattı, bitkinin aldığı besin suyunu yukarı doğru çıkartırken, bir taraftan da yapraklarda üretilen şurubu bütün ağacın beslenmesi için iç bölgelere doğru gönderir. Bu kanalların hepsi yalnızca hayati sıvıları taşımakla kalmaz, aynı zamanda ağaçta ve yaprakta iskelet görevi görürler.
Bu harika bir tasarımdır. Çünkü insanlar tarafından inşa edilen yapılarda binaların taşıyıcı elemanları olan kolonlar, kirişler ve bunun gibi yapılarla binanın su tesisatı ayrı ayrı inşa edilir. Bitkilerde bu iki ihtiyacın bir arada çözüldüğü harika bir tasarım vardır. Bitkilerdeki yaprakların her biri üstün bir ilim ve sanatla yaratılmış birer tasarım harikasıdır. Birkaç milimetre kalınlığındaki herhangi bir yaprak bir fabrika kadar büyütülseydi ve biz de onun içinde dolaşabilseydik, gördüklerimiz karşısında şaşkınlığa düşerdik. Örneğin küçük bir maydanoz yaprağını ele alalım. Bu küçücük alanın içinde dahi çok gelişmiş ve her tarafı sarmış bir boru ağını, yirmiden fazla kimyasal madde üreten ve bunları depolayan kimya merkezlerini görürdük. Ayrıca güneş enerjisini hiç durmadan şekere çeviren enerji santralleriyle, bu işi başlatan güneş kolektörleri ve her noktada karşımıza çıkan hava kontrol merkezleriyle karşılaşırdık. Bunların yanı sıra çok güçlü bir güvenlik ve haberleşme sistemini ve daha ne işe yaradığını bilim adamlarının da anlayamadığı pek çok bölümü içeren dev bir kimyasal tesisi görürdük. İlk bakışta hiçbir tereddüde yer bırakmadan anlaşılansa bu sistemin, sistemde çalışan işçilerin, sistemin kullandığı bütün malzemenin ve ürünlerin üstün bir aklın ve ilmin eseri olduğu gerçeğidir. Bitkilerde merkezi sinir sistemi ve bu sistemi kontrol eden bir beyin yoktur. Bu yüzden bitkinin her parçası bir diğerinden bağımsız olarak gelişir, buna rağmen her parça ve her doku inanılmaz bir uyum ve işbirliği sergilemektedir. Bitki içinde hücrelerin nasıl haberleştiği, hücrelerin neden farklı dokular oluşturduğu henüz tam olarak çözülememiştir. Bu farklı yapıları oluştururken ortaya çıkan emir komuta zincirinin nasıl çalıştığı ise bir sır olmaya devam etmektedir.
Hem genel yapı olarak hem de mikrobiyolojik açıdan incelendiğinde yaprakların her yönüyle en fazla enerji üretimini sağlamak üzere planlanmış, çok detaylı ve karmaşık sistemlere sahip oldukları görülecektir. Yaprağın enerji üretebilmesi için ısı ve karbondioksidi dış ortamdan alması gerekir. Yapraklardaki tüm yapılar da bu iki maddeyi kolaylıkla alacak şekilde düzenlenmiştir. Yaprakların dış yüzeyleri geniştir. Bu da fotosentez için gerekli olan gaz alışverişlerinin kolay gerçekleşmesini sağlar. Yaprağın yassı biçimi ise tüm hücrelerin dış ortama yakın olmasını sağlar. Bu sayede de gaz alışverişi kolaylaşır ve güneş ışınları fotosentez yapan hücrelerin hepsine ulaşabilir. Yapraklar eğer yassı ve ince bir yapıya değil de herhangi bir geometrik şekle ya da anlamsız rastgele bir şekle sahip olsaydı, yaprak fotosentez işlevini sadece güneşle doğrudan temas eden bölgelerinde gerçekleştirebilecekti. Bu da bitkilerin yeterli enerji ve oksijen üretememesi anlamına gelecekti. Bunun canlılar için en önemli sonuçlarından biri de hiç kuşkusuz ki yeryüzünde enerji açığının ortaya çıkması olurdu. Yapraklardaki tasarım sadece şekilleriyle sınırlı değildir. Yaprakların dokusu ışığa karşı son derece duyarlıdır. Bu sayede ışığa doğru yönelirler. Bitkilerin yapraklarını güneş ışınlarının geldiği yöne doğru çevirmeleri, saksı bitkilerinde rahatça gözlemlenebilir. Yapraklar bitkilerin hem nükleer enerji üreten santralleri, hem besin üreten fabrikaları, hem de önemli reaksiyonları gerçekleştirdikleri laboratuvarlarıdır. Yaprakların yapısını incelediğimizde bu laboratuvarların ne kadar önemli olduğu daha iyi anlaşılacaktır. Yaprak yüzeyinin büyüklüğüne göre yaprağın işlem yapma yeteneği de artar. Örneğin birbirine geçmiş tropikal yağmur ormanlarında genellikle geniş yapraklı bitkiler yetişir. Bunun çok önemli sebepleri vardır. Sürekli ve çok miktarda yağmurun yağdığı, birbirine geçmiş ağaçlardan oluşan tropikal ormanlarda güneş ışığının bitkilerin her yerine eşit ulaşması oldukça zordur.
Bu da ışığı yakalamak için gerekli olan yaprak yüzeyinin artırılmasını zorunlu kılar. Güneş ışığının zor girdiği bu alanlarda bitkilerin besin üretebilmeleri için yaprak yüzeylerinin büyük olması hayati önem taşımaktadır. Çünkü bu özellikleri sayesinde tropik bitkiler değişik yerlerden en fazla faydalanacak şekilde güneş ışığına ulaşmış olurlar. Tam aksine kuru ve sert iklimlerde ise küçük yapraklar bulunur. Çünkü bu iklim şartlarında bitkiler için dezavantaj olan asıl nokta ısı kaybıdır. Ve yaprak yüzeyi genişledikçe su buharlaşması, dolayısıyla da ısı kaybı artar. Bu yüzden ışık yakalayan yaprak yüzeyi, bitkinin su tasarrufu yapabilmesi için iktisatlı davranacak şekilde tasarlanmıştır. Çöl ortamlarında yaprak kısıtlaması aşırı seviyelere ulaşır. Örneğin kaktüslerde yaprak yerine dikenler vardır. Bu bitkilerde fotosentez etli gövdenin kendisinde yapılır. Ayrıca gövde suyun depolandığı yerdir. Fakat su kaybının kontrol edilmesi için bu da tek başına yeterli değildir. Çünkü her ne kadar yaprak küçük olsa da gözeneklerin bulunması su kaybını devam ettirecektir. Bu yüzden buharlaşmayı dengeleyecek bir mekanizmanın varlığı zorunludur. Bitkiler de fazla buharlaşmayı düzenleyen bir çıkış yoluna sahiptirler. Bünyelerindeki su kaybını gözenek açıklığının kontrolüyle denetim altında tutarlar. Bunun için gözenek açıklıklarını genişletir veya daraltırlar. Yaprakların tek görevi fotosentez için gerekli olan ışığı hapsetmeye çalışmak değildir. Havadaki karbondioksidi yakalayıp onu fotosentezin oluştuğu yere ulaştırmaları da aynı derecede önemlidir. Bitkiler bu işlemi de yaprakların üzerinde yer alan gözenekler vasıtasıyla gerçekleştirirler. Yaprakların üzerindeki bu mikroskobik delikler ısı ve su transferi sağlamak ve fotosentez için gerekli olan karbondioksidi atmosferden temin etmekle görevlidirler. Gözenek olarak adlandırılan bu delikler gerektiğinde açılıp kapanabilecek bir yapıya sahiptirler. Gözenekler açıldığında yaprağın hücreleri arasında bulunan oksijen ve su buharı fotosentez için gereken karbondioksitle değiştirilir. Böylece üretim fazlalıkları dışarı atılırken ihtiyaç duyulan maddeler değerlendirilmek üzere içeri alınmış olur. Gözeneklerin ilgi çekici yönlerinden biri, yaprakların çoğunlukla alt kısımlarında yer almalarıdır. Bu sayede güneş ışığının olumsuz etkisinin en aza indirilmesi sağlanır.
Bitkideki suyu dışarı atan gözenekler eğer yaprakların üst kısımlarında yoğun olarak bulunsalardı, çok uzun süre güneş ışığına maruz kalmış olacaklardı. Bu durumda da bitkinin sıcaktan ölmemesi için gözenekler bünyelerindeki suyu sürekli olarak dışarı atacaklardı. Böyle olunca da bitki aşırı su kaybından ölecekti. Gözeneklerin bu özel tasarımı sayesinde ise bitkinin su kaybından zarar görmesi engellenmiş olur. Dış ortamın tüm etkileri göz önüne alınarak düzenlenmiş olan gözeneklerin yapısında çok ince detaylar vardır. Bilindiği gibi dış ortam koşulları sürekli değişir. Nem oranı, sıcaklık derecesi, gazların oranı, havadaki kirlilik. Yapraklardaki gözenekler tüm bu değişken şartlara uyum gösterebilecek yapıdadırlar. Bunu bir örnekle şöyle açıklayabiliriz. Şeker kamışı ve mısır gibi uzun süre sıcağa ve kuru havaya maruz kalan bitkilerde, gözenekler suyu muhafaza edebilmek için gün boyunca tamamen ya da kısmen kapalı kalırlar. Bu bitkilerin de gündüzleyin fotosentez yapabilmek için karbondioksit almaları gerekir. Normal şartlar altında bunu sağlayabilmek için de gözeneklerinin olabildiğince açık olması gerekir. Bu imkansızdır. Çünkü böyle bir durumda bitki, sıcaklığa rağmen sürekli açık olan gözenekleri yüzünden devamlı su kaybeder ve bir süre sonra da ölür. Bu nedenle bitkinin gözeneklerinin kapalı olması gereklidir. Fakat bu problem de çözülmüştür. Mısır ve şeker kamışı gibi sıcak bölgelerde yaşayan bitkiler, gözenekleri kapalı da olsa yapraklarına karbondioksidi alabilmek için kimyasal pompalar kullanmaktadırlar. Bu kimyasal pompaların bir süre yokluğu durumunda karbondioksit temin edilemediği için bitki besin üretemeyecek ve ölecektir. Bu da yapraklardaki bu kompleks pompaların zaman içinde ortaya çıkan rastlantılarla oluşmasının imkansız olduğunun bir göstergesidir. Bitkilerdeki bu sistem de diğerleri gibi ancak bütün parçaları eksiksiz olduğunda fonksiyonlarını yerine getirebilmektedir. Dolayısıyla bitkilerdeki gözeneklerin de tesadüfler sonucu evrimleşerek ortaya çıkmış olmaları ihtimal dışıdır. Son derece özel bir yapısı olan gözenekler de görevlerini en hassas biçimde yerine getirecek şekilde özel olarak tasarlanmışlar, yani yaratılmışlardır.
Bitkilerde son derece milimetrik hesaplarla, son derece küçük bir alana sığdırılmış birçok kompleks yapı vardır. Yaprak bu yapılardan sadece biridir. Yapraklardaki tüm karmaşık sistemler milyonlarca yıldır aynı kusursuzlukla işlemektedir. Peki bu sistemler nasıl olup da bu kadar küçük bir alana sığdırılabilmiştir? Yapraklardaki kompleks tasarım nasıl oluşmuştur? Bu kadar mükemmel ve örneksiz bir tasarımın kendi kendine oluşması mümkün müdür? Bunun mümkün olmadığını evrimcilerin bu konuyla ilgili olarak ortaya attıkları teorileri inceleyerek görelim. Evrimcilerin yaprakların oluşumuyla ilgili olarak ortaya attıkları teorilerden biri olan telome teorisine göre yapraklar, sözde ilkel damarlı bitkilerin ayrılmış dallarının birleşmesi ve yassılaşmasıyla gelişmiştir. Ancak yeryüzünde trilyonlarca yapraktan tek bir tanesinin yapısındaki olağanüstü kompleks sistem dahi bu iddianın mantıksızlığını ispatlamaya yeter. Dahası bu teori bir iki tane kolay soruyla bile çürütülebilecek kadar temelsizdir. Bu dallar niçin birleşme ve yassılaşma gereği duymuşlardır? Bu birleşme ve yassılaşma nasıl bir süreç sonucunda gerçekleşmiştir? Dallar ne tür tesadüfler sonucunda yapı ve tasarım olarak tamamen farklı özelliklerdeki yapraklara dönüşmüşlerdir? Sözde ilkel damarlı bitkilerden nasıl olup da binlerce çeşitteki bitkiler, ağaçlar, çiçekler, otlar ortaya çıkmıştır? Böyle bir çeşitliliğe neden ihtiyaç duyulmuştur? Bu ilkel damarlı bitkiler nasıl olup da yoktan var olabilmişlerdir? Bugüne kadar hiçbir evrimci bu soruların sadece birine dahi mantıklı ve bilimsel bir cevap verememiştir. Elbette ki böyle bir şey mümkün değildir. Bu durumda geriye tek bir seçenek kalmaktadır. Bitkiler gibi diğer bütün canlılar kompleks yapı ve sistemleriyle bir anda eksiksiz ve kusursuz olarak ortaya çıkmışlardır. Yani onları sonsuz bir güç ve ilim sahibi olan Allah yaratmıştır.
Bu film boyunca yaprakların sahip olduğu bazı olağanüstü özellikleri ve kısaca fotosentez konusunu ele aldık. Bu bilgilerin verilme amacı bu canlıların ve sahip oldukları sistemlerin tesadüfler sonunda oluşamayacaklarını göstermekti. Bitkiler eli, gözü, beyni bulunmayan, karar verme, irade kullanma, bilgi sahibi olma gibi bilince ve akla ait özellikler taşımayan varlıklardır. Ancak buraya kadar anlatılan bilgilerde de görüldüğü gibi bitkilerin sahip oldukları özellikler ve yaptıkları işlemler büyük bir akıl ve bilinç gerektirmektedir. Hatta akıl, bilinç ve bilgi sahibi, yüksek bir teknolojiye hükmeden insanın taklit dahi edemediği, nasıl olduğunu anlayamadığı işlemleri yeryüzünün her yerindeki bitkiler saniyenin milyarda biri kadar kısa bir sürede yapmayı başarabilmektedirler. Elbette ki her bitki ilk yaratıldığı günden itibaren onu yaratan sonsuz ilim ve akıl sahibi Allah'ın ilham ettiği şekilde hareket etmektedir. Bitkinin her hücresinin, hatta her atomunun nasıl hareket etmesi gerektiği an be an ona bildirilmektedir. Bu gerçek bir Kur'an ayetinde şöyle açıklanmaktadır. Allah yedi göğü ve yerden de onların benzerini yarattı. Emir bunların arasında durmadan iner. Sizin gerçekten Allah'ın her şeye güç yetirdiğini ve gerçekten Allah'ın ilmiyle her şeyi kuşattığını bilmeniz, öğrenmeniz için.